Kanalı abone ol, bildirimleri aç. TR7 sahnede sesli bilgilerle kal.
Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomda dostlar Rise Online'da 19.02.2026 günü gelen güncelleme notlarıyla, Ramazan etkinlikleriyle neler geldi oyuna 12.0.3 patch'inde ona bakacağız. Hemen videoya girmeden şu an gördüğünüz benim kanalım kanka. Videoyu izliyorsunuz ama like atmayı, abone olmayı unutuyorsunuz. Bunu unutmayın ve yine destek olmak için yorum da atabilirsiniz. Katıl da kullanabilirsiniz. Hemen çok uzatmadan lafı gelelim güncelleme notlarına. Şimdi dostlar 12.0.3 patch notlarıyla birlikte yapılan düzenlemeler, oyuna girişte ekran kartı uyarısı alan oyuncular için düzenleme yapılmıştır ki şu an ben o hatayı almadım mesela. Hata alanlar vardı. Yani oyuna giriyordu ama bir uyarı veriyordu. Death Valley bölgesinde pot, row, adrenalin pot ve benzeri eşyalarınız bittiğinde ya da yetersiz kaldığında Row Assistant Base bölgesine ışınlanma özelliği devre dışı bırakılmıştır. <laughs> Çat diyoruz buna abi. Bunu belki bilmeyenler vardır niye böyle yapıyor diye. Row çalıştırıp üstünde bir adet pot koyup pot içmese bile biri vurduğunda anında toğuna gidiyordu ve buna işkillenenler oluyordu. Lan hile mi oğlum bu, nasıl toğun attı hasar yediği halde falan diye. Row'un bu özelliği devre dışı kaldı. Death Valley bölgesinde artık bu durumda Row ışınlanma yerine sadece atağı kesecek. Row'u kapatacak. Dolayısıyla AFK olup da Row'a bir tane pot koyup hasar yiyince hemen o potu içince Row pot kalmadı diye direkt toğuna atıyordu. Ve dolayısıyla bu özellik devre dışı dostlar, bilginiz olsun. Genel performans çalışması yapılmıştır. Christmas Present Box kapatılmış kırma olayı bu yılbaşı etkinliğinde gelmişti. Kırılsın diye şu ana kadar açıktı. O da kapanmış. 12 ile 07 arası gece bu arada. Gece 00 07 çift 0 arası sahur saatlerini kapsayan Lucky etkinlikleri yapılacakmış. Ramazan ayı sonuna kadar Sevenfold saatleri güncellenmiş. Güncel saatler cumartesi 01.30 03.20, pazartesi 0.30 yani gece 12.30 02.30 arası olacak şekilde güncellenmiş. Etkinlikler, Ramazan etkinlikleri dostlar 2026 yılında Ramazan boyunca Hadar ve Haggard'da iki ırkında Hadar ve Haggard haritalarında Quest Balkır NPC'sinden ya da Quest Lilith NPC'sinden premiumsuzsanız 100 milyon, premiumluysanız 200 milyon alacağınız 75. seviyeye kadar yapabileceğiniz X görevi eklenmiş. Ogre kes diyor 50 tane. Göründüğü kadarıyla görev bu. Ogre Beast kes diyor. Bu görevi 75 levele kadar her gün yapıp 100 milyon ya da 200 milyon premiumunuza bağlı olarak, premiumunuza bağlı derken premium yoksa 100, premium varsa 200 milyon alacaksınız. Dolayısıyla etkinlik bitene kadar level kasamadım diyen kalmasın dostlar. Sıfırdan bile açsanız şu an zaten 75'e gelip bir de Santa var devamında. Santa demeyin. Hakaret, <laughs> davulcu var.
Şimdi Ramazan boyunca her gün yine 23'te Narungard haritasında Ramazan Drummer isimli boss aktif olacak. Yani davulcu geliyor agalar. Yine Ramazan davulcusuna her gün Narungard'a geçiş yaparak 23.00'da bir kez düşecek. Bunun etrafında bulunmanız gerekiyor. Vurmanız, kesmeniz ya da vurmamanız çok önemli değil. Partide olup olmamanız da önemli değil. Premiumunuzun olup olmaması da önemli değil. Bunlardan çok fazla her seferinde soru geliyor. Bu herkese sabit eks veriyor dostlar. Yani şurada da oranları belirtmişler. Bakın 1 ile 60 level arasındaysan %100 eks alıyorsun. Eğer ki 76-80 arasındaysan %20 eks alıyorsun. Yani X premiumlu birisi %20 alıp da Elit premiumlu birisi %15 almıyor. Herkese aynı veriyor. Bilginiz olsun. Devam edelim. Tüm sunucularda geçerli 1+1. Hayırlı olsun. Bunu da bekleyenler vardı. Sürekli geliyor aslında. 1+1 çift seviyelerde premium sahibi oyuncular tarafından kullanılabilir. Burada premium istiyor. Bunu dipnot vereyim. Şurada Ramazan davulcusunda herhangi bir premium olmasa dahi bir klanda bulunup Narungard'a geçerek saat 23'te boss düştü mü eksi alırsınız. Ama 1+1'den faydalanmak istiyorsanız en kötü bir premium'a sahip olmanız gerekiyor dostlar. Elit premium olur mu diyenler var. Evet oluyor. Yani bir premium bulunması gerekiyor ve yine dipnot, bunu çok görüyorum. Yani 4 yıldır artık bunu öğrenmesi gerekiyor oyuncuların bence ama maalesef hala öğrenemeyip de atıyorum leveli gidip de etkinlikte atlıyor ya da leveli zindanda atlıyor, sonra 1+1 çalışmadı deyip sövüyor. O çalışmıyor agalar. Dışarıda atlayacaksınız. Niye çalışmıyor <laughs> diye sormayın ama etkinlikte ve zindanda 1+1 işlemiyor. Bilgisi olsun, bunun da bir kenarda kulağınızın küpe olarak dursun. Başlangıç ve oyuna giriş hediyeleri var yine güncellemede. Etkinlik kapsamında verilen ödüllerin kullanım süresi 7 günle sınırlıdır denmiş. 20.03.2026 23.59'a kadar Arvard, Galya ve Mantis sunucularına giriş yapan tüm karakterler ödüllerden faydalanabilir diyor. Bunu da uygulamada göstereyim. Şimdi oyuna girdiniz dostlar. Bu arada günlük girişler de sıfırlanmış. Onun da bilgisini vereyim. Alın. H'ye basıyorsunuz. Store'a giriyorsunuz. Store'a girdikten sonra bakın burada ödüller var. Buraya tıklıyorsunuz. Bu ödüller 19 Şubat 2026 17 ile 19 Mart 2026 17 arasında geçerli. Ödül almayı unutmayın diyor. Buradan buna pandik atıyorsunuz. Ödülü al diyorsunuz. Sonra buraya çantanıza bütün ödülleriniz geliyor. Burada bineğiniz, petiniz, giyeceğiniz kostümleriniz, kullanacağınız potlarınız ve yine XSC'leriniz gibi ödüller var dostlar. Bunları bu şekilde alıp daha sonra da tıkladığınız seçili oyunları oyuna, seçili olanları oyuna gönder diyorsunuz ve ödüller gördüğünüz gibi üstünüze geliyor. Bunların da kullanım süresi var. Ama hani bu kullanım süresi güncellenir mi güncellenmez mi bilmiyorum. Yani alacağınız süre o ama 2 günlük mesela şu an kullanım süresi var. 22.02.2026 3 gün diyeyim hatta 19'unda geldiği için. Kısaca ödüller bu şekilde dostlar. Hemen devam ediyoruz. Nerede lan güncelleme notlarım?
Oyuna giriş ödüllerinden bahsettik. Yeni hesaplara özel başlangıç ödülleri var. 19.02.2026 23.59 tarihinden sonra. Yani 20'siyle Şubat'ın 20'si itibariyle düşünün. Yeni açılan hesaplara 3 gün komplet premium, üçerli yine tüm seviyelere yetecek eksi arttıran SC, Mega cam ve mana potu biraz önce üstüme aldığım, random kostüm pet, binek, yine Regalia, Matta, pelerin ve kanat hepsinden random olmak kaydıyla veriyor. Bunları da yeni başlayan sıfır açılan hesaplara veriyor. Bilginiz olsun. Ramazan ayı boyunca Gallia, Mantis, Arvard sunucularında %200 X-Event'i, %30 BP, %5 Craft, %10 Gathering Event'i aktif. Etkinlik bonusları 19.02.2026 15.30 itibariyle başlayıp 20.03.2026 23.59'a kadar sürecek. Yani Ramazan'ın sonuna kadar bu etkinliklerden faydalanacaksınız. Ramazan Drummer Boss etkinliği. Bu da yine biraz önce davulcu demiştik ya, bunun Death Valley sürümü. Death Valley'de her saat spawn olacak. Kesenlerde %50 ihtimalle kutuyu alana Ramazan Chest drop'u atacak. Yine Ramazan pelerini ve Ramazan regelyası da var dostlar. Bu kutudan düşme ihtimali Farm Premium'a %100 olarak da davulcu kutu veriyor bu arada. Kutudan düşenler 3, 7, 10, 15 veya 30 günlük olarak gelebiliyor. Bu da Ramazan kutusuyla Ramazan Regelyası. Görselde de şu şekilde gösterilmiş. Bakın hem Regelyası hem pelerin olacak şekilde. Cooking etkinliği var dostlar. Ramazan ayı boyunca tekrar edilebilir şekilde bir seviye ürünlerle yemek üretebileceksiniz. Bu yemekler Dorion'da şu dayı davulcu var hemen girişte. Dorion'da ilk yemek 30 dakika boyunca HP'ye 1500, yani 1500'lük buff SC'si gibi düşünün. İkinci yemek 30 dakika boyunca 200 defans veren bir yemek üretecek. Üçüncüsü de 30 dakika boyunca size speed verecek bir yemek olacak. Bunları gelip hatta oyun içinde yine göstereyim ben size bunu da şuradan. NPC şu bakın. Kanka koşsam mı be? Çok antalsın be, koş oğlum ya. Şuraya geliyorsunuz, istediği balık, patates, matates öyle şeyler istiyor dostlar. Buradan tavuk, işte domates, patates istiyor mesela bu yemek. Şu yemekte bir tane bonito, iki tane patates istiyor gibi bunları yaparak bunları kullanabilirsiniz. Ramazan etkinlikleri bitene kadar bu da geçerli. Verdiği özellikleri de şurada bakın altta yine göstermiş görsel olarak. Ve en son Ramazan pidesi var dostlar. Bu da yine 84 seviye üstü oyuncuların yapabileceği ve 20 saatte bir kez yapılabilecek bir görev. Bunda da Death Valley tarafında daha çok PK'cılar ya da herkes de kullanabilir. DD veren tüm silahlara 2 defans veren bir yemek bu da. Bunu da üretmek isterseniz keseceğiniz moblar burada görev aldığınızda görünüyor zaten. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Başka da bir not yok. Güncelleme notları bunlar dostlar. Yine X isteyenler için gayet bence başarılı. 1+1 var. Ramazan davulcusu var. 0'dan 75'e kadar yapabileceğiniz sabit tekrarlanan X görevleri var. Başlangıç ödülleri var. Başlangıç ödülleri de bakın yine Bunu atlayanlar olabiliyor. Şu en uçta NPC var. Oradan alıyorsunuz dostlar. Görev eğer ki aldıktan sonra hani niye itemler bana gelmedi diye sorarsanız, hani görev aldıktan sonra görevin istediği materyal var. Onu teslim edip ondan sonra itemleri alıyorsunuz. Sonrasında da hani level 62 olmadım premiumluysanız diyenler oluyor. Görevi verdim 62 yapmadı diyenler oluyor ya da. Onun için de mob keseceksiniz. Yani mob keseceksiniz derken size eksini veriyor. Bütün eksi şuraya basıyor. Level atlamak için bir tane solucan, bir tane kaplumbağa, bir tane turtle bir şeyler bul kes işte yani, anlatabildim mi? Hani 60 tane moba R atacaksın ya da öyle düşün. Şu NPC'den alınan görevden bahsediyorum. Bu bende şu an görünmeyecek. Bu da bu şekilde bilgisi olsun, kulağınızın kenarında küpe olsun diyelim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, beklediğinizi karşıladı mı karşılamadı mı bunları belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanetsiniz.